Maşita'yı hatırlayın değerli Müslümanlar. Maşita öyle bir hatundu ki, ayakları İslam'da dağ gibi sebat eden mübarek bir hatundu. İslam iliklerine kadar işlemiş mübarek bir hatundu. Maşita yani saç tarayıcısı demektir. Firavun'un kızının saç tarayıcısı. Hani Efendimiz aleyhissalatu vesselam Mekke'den Kudüs'e İsra ve Miraç gecesinde Burak'ın üzerinde gidiyorlarken Cebrail aleyhisselam'la birlikte Cebrail aleyhisselame neyi sormuştu? Almış olduğu buram buram kokunun kaynağını sormuştu. Allah Resulü buram buram bir koku almıştı. Çok güzel kokan bir yerin üzerinden geçtiğini fark etti. Burası neresidir diye sordu. Cebrail, burası Maşita'nın kabridir demişti. Peki bu Maşita kimdi? Maşita Firavun'un kızının saç tarayıcısıydı. Bir gün saçlarını tarıyorken tarağı elinden düşürüyor. Bismillah deyip tekrardan yerden alıyordu. Firavun'un kızı dedi ki, senin benim babamdan başka Rabbin mi var dedi. Maşita sağlam bir kalple, titremeyen bir sesle, cesur bir yürekle dedi ki, senin de benim de babanın da Rabbi Allah'tır dedi. Derhal koşturup babasına yetiştirdi. Firavun Maşita'yı tehdit etti. Maşita ödün vermedi. Maşita sözünden dönmedi. İmanını terk etmedi. Ölümle tehdit edildi, dönmedi. Çocuklarını öldürmekle tehdit etti, dönmedi. En sonunda Firavun kaynar yağlı bir su hazırlattı. Çocuklarını bir bir suya atıyordu. Dön yoksa bütün çocuklarını öldürürüm diyordu. Birinci çocuğunu atıyor, eti kemiğinden sıyrılıyor. Bu olayı görüyor, yine de sebat ediyordu Maşita. İkinci çocuğunu atıyor, aynı keza. Üçüncü çocuğunu atıyor, eşini atıyor. En sonunda sıra kundaktaki bebeğine geliyor. Hüzünleniyor Maşita. Anadır sonuçta. Çocuk dile geliyor. Diyor ki, ey annem, ahiretin azabı dünyanın azabından daha çetindir. Sabırlı olasın, sen hak yoldasın. Bunu da duyduktan sonra cesaretinin üzerine cesaret biniyor ve Firavun'a diyor ki, senden bir isteğim var ey Firavun. Nedir diyor? Diyor ki, beni ve çocuğumu da attıktan sonra kemiklerimizi toparlayıp bir yere gömesin. Lekizalike diyor. İstediğin olacaktır diyor. Sonra Maşita'yı kundaktaki bebeğiyle kaynarın içerisine attırıyor ve o kemikleri toplattırıp bir yere gömdürüyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Mekke'den Kudüs'e giderken, üzerinden geçerken almış olduğu o koku Maşita'nın ve çocuklarının kabrinden gelen kokuydu. İşte Maşita ayakları İslam'da dağ gibi sebat eden bir hatundu. Mümine, salihe bir kadındı.